Canım izin verir misin? Gel, gel Fırat'cığım.
Ay.
İyi misin?
İyiyim. Hasta muamelesi yapma bana, tamam.
Hastaneden çıkıyoruz, bana hasta muamelesi yapma diyorsun. Hem seni bu haline bırakmam, bir süre bizde kalacaksın. Öyle değil mi?
Yok artık.
Yok yok Fırat doğru söylüyor Irmak. Yalnız olmaz.
Tamam işte ya, bize gideriz.
Sermet Bey, sizde kim bakacak? Olmaz.
Bir sürü insan var evde ya. Bir kardeşime bakamayacak mıyım ben?
Hah, Can da geldi. Sermet Bey aklınız kalacaksa siz de gelin hadi.
Yok ben eve gideyim ya. Kaç gündür bu halde koktuk zaten.
Gel, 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 gel. Aa, biz filmlerle ilaçları odada unuttuk. Ben onları alıp geliyorum.
Fırat, iyi misin?
İyiyim.
Narin sen de gel istiyorsan.
Yok yok, siz gidin. Ben uğrarım daha sonra, tamam?
Görüşürüz.
Sen iyi misin? Gözün aydın, Şadiye çıkıyor yarın öbür gün. Can'la Deniz Hanım barıştılar mı?
Aa, haberiniz yok mu Sermet Bey? <laughs> Evlenmeye karar verdiler. Darısı başınıza.
Hayırlısı.
Görüşürüz Sermet.
Oh.
Evet. Nezire sana mis gibi tavuk çorbası yaptı. Bol limonlu, sevdiğin gibi. Afiyet olsun. Biraz içmeye çalış, çok iyi gelir.
Sağ ol Irmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.